Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlerde fiyat akışı anlamında piyasalarda çok tat tuz yok. İç piyasamızda da seçim belirsizlikleriyle uğraşmaya devam ediyoruz. Esasen bu süreçte fiyat akışlarından daha çok iç piyasamızda seçimle alakalı neler oldu, hangi haber akışları var, sürekli olarak bunları takip ediyoruz. Piyasalar anlamında ise Amerika tarafından beklenen aslında bir haber var. Son dönemde benim birkaç kez dile getirdiğim Amerikan borç limitinin tavanına ulaşması meselesini Yellen dün tekrar dile getirdi. Amerika Hazine Bakanı der ki 1 Haziran itibariyle Amerika borçlarını ödeyemez duruma gelecek. Yani temerrüte düşecek. Borçlunun borcunu ödeyememesi noktasını ifade ediyor temerrüt. Yani bir nevi Amerika'nın iflas etmesi durumu. Peki bu noktada ne yapılması lazım dediğimizde Amerika'nın 31,4 trilyon dolarlık bir borcu var. Borcunun üst limiti de bu rakam. Bu rakamın artırılması lazım ya da tasarruflar yaparak borçlarını ödemeye çalışması lazım. Peki Amerika'da bu noktada kimler hangi fikirde diye sorarsanız Biden'ın öncülüğünde demokratlar der ki borç limitinin artırılması lazım, revize edilmesi lazım. Ama cumhuriyetçiler de der ki bu noktada harcamalara dikkat edilmesi lazım. Harcamaları kısarak bu konunun önüne geçilmesi lazım. İşte epey bir süredir bu fikir ayrılıklarından dolayı borç limitinde bir güncelleme yapılmadı. Güncelleme yapılmadığı için piyasalardaki belirsizliğin de ana etmeni haline geldi. Şimdi borç limitinin güncellenmesi, borç limitinin artırılması ile ne olacak dediğimizde direkt olarak piyasalar şunu fiyatlamaya başlayacak. Amerika'nın sıkı para politikası içerisinde bir gevşeme olduğu intibası, daha fazla para basarak borçlarını finanse edeceği intibası piyasalarda direkt olarak uyanacağı için piyasalar adına yükselişi tetikleyen bir etmen olacak. Aslında haber akışlarında önümüzde hiçbir problem yok. Beklediğimiz her şey yolunda devam ediyor. Haber akışları anlamında Fed faizi durdurma noktasına geldi. Durduracaklar ve bu süreçte enflasyonu izleyecekler. Daha sonrasında da faiz indirim koridorunu konuşmaya başlayacağız. Ama öncelikle bu faiz artışını fiilen durdurmaları gerekiyor. Şimdi bu noktada veri akışı anlamında çok kritik bir sürece giriyoruz. Haziran itibariyle beklediğim benim bazı temel döngüler vardı. Onlardan bahsedeceğim. Hızlıca grafiklerin içerisine girmek istiyorum. İlaveten söyleyeceklerim de olacak. Şimdi bu noktada benim Amerika tarafından takip ettiğim verilerde dolar endeksinin bir kırılım yaptığını bu bölgede konuştuk. Beni tedirgin eden etmenlerden biriydi. Çünkü piyasadaki riskin arttığını anlatan işaretlerden biriydi bu. Tabii ki bu dolar endeksinin yükseliyor olması mesela bazı sektörleri direkt olarak etkileyen bir etmen değil. Mesela dolar endeksinin çok yükseldiği dönemlerde Bitcoin'de aynı şekilde yükselişlerin olduğunu da gördük. Ama diğer sektörlerde negatif ayrışmanın olduğunu da gördük. Bu takip edeceğimiz etmenlerden biri aslında. Şimdi mesela Euro'nun dolar karşısındaki değerini direkt olarak etkileyen etmenlerden biri. Şimdi burada Euro dolar paritesinde Kasım ayından beri devam eden bir yükseliş trendini konuştuk. Burada ilk defa bir kırılım bölgesine ulaşmış durumda Euro dolar paritesi. Bu içinde bulunduğumuz haftada 1.083 seviyesini koruması önemli. Aksi takdirde aşağıya 1.05'lere doğru gidiş söz konusu olabilir Euro dolar karşısında. Bu da bize bu direncin aşağıya doğru kırılmasıyla birlikte Euro'nun dolardan daha fazla değer kaybedeceği ifadesini gösterebilir. Yani Euro'dan dolara doğru kaçışlar makul bir seçenek haline gelecektir. Amerika'daki borç tavanının yükseltilmesi konusunda ne yapacaklar dediğimizde Amerika'nın iki tane seçeneği var. Diyecek ki ya ben borcumu ödeyemiyorum, ben temerrüte düştüm, ben iflas ediyorum diyecek ya da borç limitini güncelliyorum, borç limitini yükseltiyorum diyecek. Şimdi bu iki etmen içerisinde tabii ki kulağa daha yakın gelen ikinci açıklama olacaktır. Yani borç limitinin yükseltilmesini onaylayacaklardır diye düşünüyorum. Bunu yaptıklarında ise piyasalara daha fazla dolar girişi olacağından dolayı dolar karşısındaki ürünlerde pozitif fiyatlanmalar görülmesi söz konusu olacak. Şimdi mesela altının ons tarafına baktığımızda ons altın Mart ayından beri süregelen destek seviyesine defalarca girdi çıktı. Şimdi aynı bölgeye geldi. Yükseliş trendinin devamlılığı açısından aslında negatif bir bölgeye girmiş oldu. Bu bölgede kısa vadeli pozisyon değerlendirmeleri için mesela bu bölgedeki 1976 seviyesini baz almak lazım. Pozisyon değerlendirmesi yaparken, long yönlü pozisyon alırken bu içinde bulunduğu alanı dikkate almak lazım. Amerika'dan gelecek bu borç limitinin artırılması haberini piyasalar pozitif fiyatlayacak ama göle su gelene kadar kurbanın da gözü patlarmış. Tüm piyasalar o haber akışını bekliyor Amerika'dan. Şimdi mesela Haziran ayına doğru yavaş yavaş giriyoruz. Buradaki beklentim neydi? Haziran ayında OPEC'in yapacağı toplantıda yeni bir arz kısmı haberi ortaya çıkabilir. Petrolde 65 dolar desteğini geçtiğimiz haftada test etti. Bu bölgede 65 dolar desteğini petrolün korumasını beklediğimi anlatmıştım. Ve 65 dolar desteğini koruması Haziran'ın ilk haftası döneminde de 75 dolar seviyesinin üstüne bir atış geldiği anda petrolde bir yükselen trendin başladığını konuşabileceğiz. Bunun da temel haber akışı anlamında karşılığı OPEC'in arz kısmı haberi olabilir diye düşünüyorum. Yani içine girdiğimiz süreçte 2 haftalık periyotta petrol ve doğalgaz fiyatlarını sıkı takip etmek lazım. Buradaki destek seviyelerine göre Prime üzerinden kısa vadeli değerlendirmeler de yapıyorum ben. Bakınız doğalgaz tarafına baktığımızda 2 dolar seviyelerini uzunca bir süre konuştuk. 2 dolar seviyelerini defalarca doğalgaz test etti. 2 dolar seviyesinin üstüne birkaç kez deneme yaptı ve bu bölgede Onun da tahminim odur ki Haziran'ın ilk haftasında bariz bir yükselen trendi başlatacağı hareket görülebilir. Aynı petrol gibi doğalgazın da trendlerin sıkıştığı tarih Haziran'ın ilk haftası olacak. Bu yüzden önümüzdeki iki haftayı gerçekten sıkı takip etmemiz lazım bu alanda. Diğer piyasalara da muhakkak ki etkileri olacak bunların. Bu alanda da değerlendirdiğim pozisyonlarımı ancak kısa vadeli küçük miktarlarla Prime üzerinden değerlendirmeler yapıyorum. Takip etmek isteyenler için video altına link bırakıyorum. Dileyenler bir göz atabilir derim. Altının gram tarafında, gümüşün gram tarafında son videoda konuştuğumuz seviyeler bölgesinde hala hareket ediyor. Çok aman aman bir değişim yok. Aslında bankadaki fiyatları konuşmak, bankadaki fiyatları değerlendirmek de istemiyorum. Burada grafikte gördüğümüz rakamları artık kimse elde edemiyor. Kapalı çarşıda fiyatlar tamamen ayrışmış durumda. Kapalı çarşıda şu anda 1370'lerde bir gram altın var. 16,5'larda bir gümüş var ve bu ürünler için yükselen fiyat yapılarının devam edeceğini düşünüyorum. Zamanı çok kısmadan daha fazla üründen, daha fazla şeyden bahsetmek istiyorum bugün. Borsa İstanbul'dan vermek istediğim öneriler var. Önerilerden ziyade örnekler var. Borsa İstanbul'un güncel görünümünde zigzaklı fiyat yapısı bu bölgede devam ediyor. En son 4 gün önce 4900 ve neredeyse 5000'lere kadar bir sıçrama gördük endekste. Sonrasında aşağıya indirildi. Bu bölgedeki zigzaklı hareket yapısının devam edeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki seçim fiyatlaması devam ediyor ve en sert kırmızı mumlar içerisinde Borsa İstanbul'da yeni girişleri değerlendirmenin makul olabileceğinden bahsediyorum. Şimdi mesela örnekler verelim. Örnek olarak Aselsan grafiğinde 69.70 TL seviyesinden gelen trend alanında bu bölgede daha bu kırmızı trend alanını korumaya devam etmesini bekliyorum. Bu boşluğu dolduracak aşağıya atılan fitil mumlar alıcılara fırsat verecektir diye düşünüyorum. Alt bölgeleri işaretlememin nedeni bu. Bu trend yapıları doldurulduktan sonra yukarı trendin başladığını bu kırmızı alanın kırılımıyla görmüş olacağız. Bu alanları siz de önümüzdeki vakitlerde takip ederek görebilirsiniz. Mesela petrolden örnekler verdim. Petrolün Haziran ilk haftası itibariyle bir sıçrama yapabileceğinden bahsettim. Borsa İstanbul tarafında bunun örneğini verecek olursak Petkim tarafında mesela şu alt bantların doldurulması Petkim için alıcılara fırsat olacağı bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Halihazırda trend yapısının da güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu alt bantları doldurması, akabinde burada kırılım yapmasıyla yükselen trend için önemli bir görünüm kazanacak. Takip etmeye değer derim bu seviyeleri, alt bantları, işaretlediğim alanları takip edebilirsiniz. Gözlerden uzak olan, çok değer kaybı yaşamış olan hisselere odaklanmak da makul bir seçenek olabilir. Mesela Netaş'ta şu anda bulunduğu seviye en son geçtiğimiz yıl Ağustos ayında görülmüştü. O alana doğru bir hareketlenme göstermiş. Bu bölgeyi doldurulması, daha sonrasında da onun da yukarı yönlü trendi başlatması makul bir seçenek olacak. Şimdi burada Borsa İstanbul için önümüzdeki son eşik olarak anlattığım seçimin son fiyatlaması içerisinde hareket etmeye devam ediyoruz.
aşağıya inen gevşemeleri bu bölge içerisinde takip edilip değerlendirilecek süreç içerisindeyiz ve parça parça muhakkak girişleri yapmak lazım. Kademe kademe pozisyonlar almak lazım. 2 kademede, 3 kademede pozisyon almak lazım ve anında ertesi gün, ertesi haftada sonuç beklememek lazım. Yani bir domates ektiğinizde hadi bakalım bana bugün 1 kilo domates versin şeklinde bir beklentiniz yoksa borsa piyasasında da böyle bir beklentiniz olmasın ve orta vadeli hedeflere odaklanmak bu noktada en büyük mottonuz olması lazım. Bu fiyat yapılarını Borsa İstanbul için takip etmeye devam edeceğiz. Bu bölge içerisinde kaçırılmış bir şey yok. Örnek alanlardan bahsettim. Bu trend yapılarını takip etmeye devam edeceğiz. Yükselen yapıların başladığını konuşmak için hala henüz erken olduğunu düşünüyorum. Tekrar söyleyeyim. Kripto para tarafına baktığımızda Bitcoin 26.900 seviyesi bölgesini kırdıktan sonra kabaca 27.700'lere doğru uzandı ve tekrar bu kırdığı alanı test ettiği bir bölgeye geldi şu anda an itibariyle. Bitcoin bu hareketi yaparken bu bölge içerisinde altcoin'lere biraz daha yönelim olabileceğinden bahsetmiştim. Bakınız mesela XRP'nin Bitcoin paritesini konuştuk. Tam olarak 1551 seviyesindeydi. Burada bir kırılımı yaptı, retestini yaptı ve tekrar yukarıya giden hareketini oluşturdu. Yani Bitcoin'e göre pozitif ayrıştığı bir hareket halinde oldu. 0.412 seviyesi bölgesindeydi. Buradan yukarıya %10, %11 gibi bir yükseliş gerçekleştirdi son 4-5 günlük periyot içerisinde. Bunun ve bu bölgede 0.46 seviyesini aşması lazım hareketin devamı için. Ve onun bu yaptığı hareket muhakkak ki altcoin'lere de cesaret veren bir hareket olduğunu düşünüyorum. Şimdi benzer bir hareket mesela Dogecoin tarafında da oluşabilir. Aynı hareket yapıları içerisinde Nisan ayından beri gelen düşen trendi kırmak üzere olduğu bir bölge içerisinde ve onun Bitcoin paritesine baktığımızda Kasım döneminden gelen düşen trendi ilk defa bu bölgede kırdığı bir alan içerisinde. Bitcoin paritesinde XRP gibi Dogecoin de burada bir işaret vermiş ve dolar paritesinde o da bir kırılımı arzuluyor. Yani XRP gibi hareket ederse zaten en kötü şurada 0.83'lü seviyelere kadar hızlı bir trend gerçekleştirebilir. Bitcoin tarafına şunu da ilave etmek lazım. Pozisyon alma, pozisyon değerlendirme anlamında eğer 26.900'ün altında ilerleyen bir fiyat yapısı var ise yeni bir pozisyon alabilmek için bu bandın oluştuğu bölge olan 26.150 seviyesini takip etmek daha makul bir seçenek ya da bir kırılım yapmış ürünü değerlendirmek daha makul bir seçenek. Mesela Dogecoin gibi ya da bir kırılım yapmak üzere olan diye düzelteyim cümlemi en azından. Çünkü hali hazırda XRP bu kırılımı yaptı ve yükseliş eğilimine devam ediyor. Dogecoin tarafında kırılımın eşiğinde olduğunu görüyoruz fiyatın. Bitcoin'in ise pozitiflik bulabilmesi için 26.900 üstünde tutunması gerekiyor diyebiliriz. Bu noktada henüz aslında Altcoin'lere doğru bariz bir para geçişi henüz söz konusu değil ama ufak ufak ayrışmaya başlayan altcoin'lerde gözüme çarpmaya başladı. Buradaki ana etmen demirbaş dediğimiz altcoin'lerde bunların içerisinden birinde fitil yakan bir hareketti. XRP bu hareketi gösterdi. Benzer bir fiyat yapısı içerisinde olan Dogecoin benzer bir hareketi gösterebilir. Amerika'dan gelecek olan haber akışlarında bu borç tavanının yükseltilmesi 31.4 trilyon dolara ulaşan Amerika'nın borç limitinin yükselmesini piyasalar olumlu karşılayacak diye düşünüyorum. Bu yapılar içerisinde Bitcoin'in de elbette en son yaptığı bu kırılım alanını Bitcoin'in koruması çok önemli. Kabaca 26.900, 26.800'lü fiyat bandından daha aşağıya, yani şu anda bulunduğu alandan daha aşağıya Bitcoin'in sarkmaması da lazım. Altcoin'lerin cesaretinin kırılmaması açısından. O yüzden çok önemli bir noktadayız. Pozisyon değerlendirmesi yapanlar, kısa vadeli değerlendirmeler yapanlar bu seviyeleri takip etmeli derim. Bunun dışında genel anlamda da piyasalarda durağan fiyat yapıları devam ediyor. Yükseliyor, tekrar aşağı iniyor. Bayağı yatırımcıları bezdirmiş durumda. Tüm piyasalar için geçerli bu elbette. Bu alan içerisinde sabretmeye ve bu fiyat akışlarının devamının gelmesini beklemeye devam etmek lazım. Nacizane bu benim şahsi fikrim. Bunun dışında ilave edebilecek başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.